Sana ayrılan sürenin sonuna geldik Sado. Şimdi gideceğiz. Her şeyi tek tek anlatacaksın. Ha istersen anlatma. Dinlenir dinlenir döverim seni.
Tamam abi anlatacağım dedim ya. Tamam sorun yok anlatacağım.
Ali İpek, seni sonra arayayım mı? Şimdi karakola geldik. Şu Süleyman komisere teslim edeyim, arayacağım seni.
Kenan gitme, gitme. Sakın verme o adamı.
Ne oluyor ya, neden?
Kenan beni dinlesen sakın polise verme adamı. Ben anlatacağım sana her şeyi. Beni bekle, buluşalım birazdan, olur mu?
Tamam, bekliyorum.
Geliyorum ben hemen. Ben çıkıyorum.
Allah Allah, ne oluyor ya?
Abi ne oldu, karakola gitmiyor muyduk? Abi nereye gidiyoruz?
Kes lan, sana ne? Dön lan önüne, dön! Dediğin gibi Sado'yu karakola teslim etmedim. Anlat bakalım ne oluyor?
Kenan senden adamı bırakmanı istiyorum. Amcamdan şikayetçi olmaktan vazgeçtim.
İpek sen delirdin mi ya? O adam senin fabrikanı yaktırdı. Orada kaç kişinin ekmeğiyle oynadı.
Ya biliyorum Kenan, biliyorum da ne yapayım? Amcam sonuçta yani ailemden biri. Kendi elimle hapse mi göndereyim adamı?
Sana bu kötülüğü yaparken ailem demedi ama. Sırtından bıçakladı seni. Sen de o adamı şimdi affediyorsun öyle mi?
Aynen öyle yapacağım. Bu meseleyi unutacağım. Lütfen sen de öyle yap. Bırak gitsin.
Yok. Ben bu aile mahalle hikayelerini yemedim. Öyle olsa dün başka türlü konuşmazdın. Sen korkuyor musun? O pislik herif seni tehdit mi etti? Eğer ettiyse var ya onun...
Kenan yok, tehdit mehdit yok. Lütfen ya. Senden bir şey rica ediyorum benim hatırım için. Bırak gitsin.
Emin misin?
Eminim. Eminim.
İn lan aşağı. İn!
Abi ne oldu?
Seni bir daha buralarda görürsem yaşatmam. Anladın mı beni? Hala duruyorsun burada. İpek, bak benim içim hiç rahat değil. Kaç senedir tanıyoruz birbirimizi. Sen benim dostumsun. Eğer başka bir şey varsa söyle, yardım edeyim.
Biliyorum, sağ ol Kenan. Yok, başka hiçbir şey yok. Ben eve gidiyorum. Görüşürüz sonra.
Amcam bizi ihbar ederse yurt dışında da yakalanırız.
Leyla benim hapishaneden arkadaşım. Bir şekilde hepimizin pasaportlarını ayarlayacak.
Ha bayağı kimlik değiştiriyoruz.
Evet.
Baya baya yok oluyoruz yani.
Evet. Yeni bir yerde yepyeni bir hayata başlayacağız.
Yahu niye düşünüyorsunuz ki? Başka bir çaremiz mi var?
Yok, haklısın.
Kaçma planında ben de varım herhalde, değil mi?
Ya sen suçlu değilsin ki niye bizimle gelip kendini yakasın?
Nasıl yani, beni burada tek başıma mı bırakacaksınız?
Çilem, seni burada bırakmayacağız. Sen de bizimle geleceksin.
Boşu boşuna suçlu damgası mı yiyecek?
Biz gittikten sonra Cemal Çilem'i rahat bırakmaz ki. Biz geri dönelim diye mutlaka tehdit eder. Bakın kızlar, buradan gidene kadar Cemal'e bir şey belli etmek yok. Onu kızdıracak hiçbir şey yapmayacağız. Zaten artık son. Gidiyoruz, kurtulacağız. Biraz sabredin, tamam?
Haklısın.
Deren!
Kenan?
Olanlardan haberin var mı? İpek bayağı amcanı korudu.
Biliyorum.
Ha biliyorsun ve susuyorsun. Ya Deren ne olur sen bari bir şey söyle. Ya bu olanlar çok saçma. Neden bana engel oldu İpek?
Öyle olması gerekiyordu. Kapatalım bu konuyu. Sen de düşünme artık, tamam?
Siz bir şey saklıyorsunuz.
Hayır.
Deren, gözlerime bak. O adam sizi korkuttu mu? Size zarar verecek diye mi ondan şikayetçi olmadınız?
Hayır, niye korkalım? Bak yanlış anlıyorsun sen, endişelenecek bir şey yok diyorum, tamam?
Ben niye inanmıyorum o zaman? Deren bak, senin için yapamayacağım şey yok. Biliyorsun değil mi? Bana sadece bir şey söyle. Ben o Cemal'i hallederim.
Kenan bak yanlış anlıyorsun. Aile meselesi bu. Amcam hapse girsin istemedik, o yüzden kendi aramızda hallettik. Tamam mı?
Çok sordun, dış kapının mandalısın. Sana ne oluyor diyorsun yani.
Hayır, ben öyle bir şey söylemedim. Ya tamam, üstüme gelme artık, gitmem lazım zaten benim. Geç kaldım, tamam mı? Sonra görüşürüz.
Anne. Ne oldu?
İpek kızım gel otur. Cahide ne yaptı? Kanıtları yok etti mi?
Amcam fotoğrafları yedeklemiş.
Yok yok. Bu böyle olmaz kızım. Sırtında bu kamurla yaşayamazsın sen.
Yaşayacağım. Mecburum.
Mecbur değilsin. Bir anne olarak seni düşünmek zorundayım. Polis haber vereceğim.
Hayır vermeyeceksin. Anne Azra eğer durdurmasaydı Tekin hepimizi öldürecekti.
Tamam işte. Azra vurmuş Tekin'in kafasına. Gitsin teslim olsun.
Anne sen ne diyorsun ya? Sen ne dediğinin farkında mısın? Azra tutuklansa ne olacak? Hepimiz suç ortağıyız.
Kızım, bak en iyi avukatı tutarım. Varımı yoğumu veririm. Dünyayı yıkarım. Ama seni kurtarırım kızım. Ben seni gözümden saklayıp büyüttüm. Ziyan olmana asla izin vermem. Vermem.
Anne olan oldu. Olan oldu artık yapacak hiçbir şey yok. Biz Tekin'i gömdük, arabasını denize attık, bilgi sakladık. Hepimiz suç ortağıyız artık. Eğer polise söylersen hepimiz yanarız.
Azra. Ne haber?
Berbat.
Ben de iyi değilim. İzin aldım, çalışamadım. Zaten çalışmamın da bir anlamı yok. Gidiyoruz.
Ne yapacağız biz şimdi?
Hiç bilmiyorum. Hiç bilmediğimiz bir yere gideceğiz. Sevdiklerimizden uzakta.
Mahir'in ne diyeceğim ben?
En iyisi hiçbir şey söylememek. Yani ben öyle yapacağım.
Bir sabah bir uyanacaklar. Hiçbirimiz yok.
Ama nasıl açıklayabiliriz ki? Bunca zaman sakladık bütün gerçekleri. Nasıl anlatacağız şimdi?
Çok üzülecekler.
Bak biz de üzülüyoruz. Kimse böyle olsun istemezdi.
Sinan İpek'i bırakmaz ama. Yani zaten biliyor her şeyi.
Evet. En azından birileri mutlu olsun.
İnşallah. Hepimiz yerine mutlu olsun.